El arabasını kendi arabası gibi sürerdi. Şuna bak, çekilsene yolumdan hey! Yolumu kesmeye çalışma. O ilerlerken insanlar dondurulmuş yiyecek dolaplarına düşerlerdi. Yaptığı bir diğer şey de bizlere hiç yaramayan ve ne işe yaradığını hiç anlayamadığım bir sürü şey almaktı. Eve dönerken aldığımız fazla malzemeleri komşulara dağıtırdı. Bana iyi olmayı, verici olmayı, mükemmel, mükemmel olmayı o öğretti. Birçok yönden babam gerçekten mükemmel biriydi. Buna rağmen bunu hiçbir zaman ona söyleyemedim. Babanıza, hey baba, sen mükemmel birisin biliyor musun? Bunu demek oldukça zor bir şeydir. Kış Wisconsin'de sonsuza kadar kalacak gibi görünür. Uzun lafı kısası bir süre sonra doğa tekrar canlanır.
Aa, bütün bu yılbaşı şamatası ne zaman bitecek? Bahar ne zaman gelecek? Bak söylüyorum, bir yılbaşı şarkısı daha duyacak olursam kuduracağım.
Ve sonunda bahar geldi. Oda sıcaklıkları savaş çıkacak kadar artmıştı. Geleneksel komşu kavgalarının başlama zamanıydı.
Eh, ne kadar zalim bir dünya bu böyle.
Komşu kavgalarına herhangi bir şey sebep olabilirdi. Gazetenin yanlış eve konmuş olması, çim sulama aygıtının kırılması veya yan tarafa yeni bir komşu gelmesi. Bir salı günü Jensen'lar yandaki eve taşındılar ve bir sonraki pazar bütün komşular ton balığı, salatalık ve ekmek tatlısı gibi şeylerle arka bahçemize resmi geçit yaptılar. Böyle yemekli toplantılar annemin yaşamındaki tutkuydu. Her komşunun garanti bir olayı vardı.
Anne, şimdi durabilir miyim?
Soymaya devam et. Tatlı patatesler hiçbir zaman yetişmez.
Annem penceresinden dışarıyı seyrederken komşular hakkında da dedikodu yapardı.
Aa, bak bunlar Powell'lar. Onlar gerçekten zengin. Düşünebiliyor musun? Bunca paraya sahipken jöle getiriyorlar. Ama sorun değil.
Anne, Wilson'lar telefonda ne getireceklerini soruyorlar.
Onlar gerçekten fakir. İyice fakirleştiler. Yoksullar. Çok paraları yok. Bir şey getirmeleri gerekmiyor. Sadece gelmelerini söyle. Bak, e, bakırlar. Büyük anneleri onlarla birlikte yaşıyor. yüz iki yaşında, geçen hafta yaş günüydü. Romatizması yüzünden pastasını getirmedi.
Komşuluk sırlarımı Scott Jensen'la paylaştım.
Henderson'ları gözlemek istersen tırmanabileceğin en iyi ağaçtır bu.
Bununla beraber arka bahçede babam misafirperverliğini paylaşıyordu.
Evet Jensen, patologsun değil mi? Nedir bu? Kızılderili rehber gibi bir şey mi? Ormandaki patikalara mı bakıyorsun?
E, patoloji genellikle ölü bedenler üzerinde çalışır.
Ha, cesetler üzerinde çalışıyorsun.
Oldukça kaba bir deyişle doğru söylüyorsun.
Şunlara bir dakika bakabilir misin?
Elbette.
Hey, buraya işten gelmedin değil mi?
Hı, hayır.
Hamburgerlerimin üzerinde patolojik kalıntılar istemem de.
Biraz daha tatlı patates.
Bu işe bak be! Kaç tane yaptın? Kaç?
Masada üç kase var, biraz da fırında. Geri kalanı da garajda. İstemediğinden emin misin? Ha canım?
Bu komşular kaçık.
Andy, lütfen kibar ol.
O ölü vücutlar üzerinde çalışıyormuş.
Herkesin bir hobisi vardır.
O bir vejetaryen.
Ha, o zaman tatlı patatesleri sevebilir.
Aa.
Ölüler üzerinde çalışan birinin vejetaryen olmasını anlıyorum doğrusu.
Ee?
Ee?
Evet, geçen hafta Bob Bob'u izledin mi? <laughs>
Hayır, ondan hoşlanmıyorum.
Ne?
Onu komik bulmuyorum, <laughs> o kadar.
Ve böylece başka bir komşu kavgası daha doğdu.
Savaşta Bob Bob'u Alman esirlere gösteri yaparken seyretmiştim. Hepsini sandalyelerinden aşağı yuvarladı. Hiçbiri dilimizi bilmiyordu. Onu ayakta alkışladılar. Kimi seversin? Ekim? Yekman? Bunlar yıldızı sönmüş kişiler.
E, tamam, eğer merak ediyorsan Milton Berle'ü tercih ediyorum.
Milton Berle'den hoşlanıyormuş. Bu adam kostüm giyiyor.
<laughs> Tamam işte, o yüzden komik ya.
İnanılır gibi değil. Benim komşum Milton Berle'den hoşlanıyor.
İyi ama günümüzün esprilerini kullanıyor. Bu çok komik bir şey.
Bob'un esprileri eski değil. Onlar iyi espriler. Amerikan esprileri. Bu esprilerin kostüme veya yüksek topuklara ihtiyacı yok. Hiçbir zaman yok.
Hey baba, hamburgeri alabilir miyiz? Scott nasıl istersin? Kavrulmuş mu yoksa?
Hmm, iyi fikir. Neden hepimiz bir şeyler yemiyoruz?
Hey koçum, senden hiç hoşlanmadım. Köpeğin çimenlerimi eşeliyor.
Snickers sadece kemik için kazar Bay Anderson.
Benim bahçemde mi?
Bunu aslında dile getirmek istemezdim Anderson ama bahçenin bu bölümü bana ait.
Sen neden bahsediyorsun? Bu çimleri kim ekti, kim biçti, kim köpeğin tırnaklarını törpüledi?
Ben törpüledim.
Sana soran oldu mu?
Bu evi alırken tapu planlarını gördüm. Orada yol boyunca şu ağaca kadar bana ait olduğu açıkça görülüyor. İnceleyebilirsin.
Andy, belki telefon edip öğrenebiliriz.
Bunu ele alacağım hayatım. Beni dinle arazi soyguncusu. Karşında şerefli bir savaş gazisi var. Bilmiş ol.
Onca havan topu kulaklarına zarar vermiş anlaşılan. Dudaklarımı oku. Bu arazi benim. Anlaşıldı mı?
Bu arazi benim arazim. Şu arazi senin arazin. Doğru dürüst davran Jensen. Kafamı bozma.
Sen çaresizsin Anderson. Tamamen çaresizsin.
Yağmur hızlandı. Gittikçe daha da şiddetleniyordu ve kavgada.
Hey Louie!
Düşmanla ilişkiye girme.
Ama baba.
Şuna bak. Jensen ayısı evini benimkine yaklaştırıyor. Gözlerim onun üstünde.
Ee, evet baba. Eminim her gece yarısı kalkıyordu dışarıya. Sürünerek kazıyor ve evi iteleyerek azar azar yakınlaştırıyordur. Yılbaşında duble oluruz herhalde.
Haklı olabilirsin Louie.
Nereye gidiyorsun baba?
Nalbur'a gidiyorum. Savunma yapmanın tam sırası.
Yağmurlu bir günde okula gitmekten daha kötü bir şey olamaz. Babam yağmura pek aldırmıyordu.
Lay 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 lay
O arka bahçeye çin seddi yapmakla meşguldü.
Ne yapıyorsun?
lay. Çevresini sağlamlaştırıyorum. Arazimi emniyete alıyorum. Şu patolog Jensen'ı buradan uzakta tutmak için ve o küçük köpeğini de tabii. Benimle bir kere daha takışırsa Kansas'a geri dönecekler.
Bu harika baba. Gerçek ortak yaşam ruhu.
Bunu duydum.
Beni okula götüreceğini ümit etmiştim. Belki farkında değilsin ama hava yağmurlu.
Ne demek istiyorsun sen? Bu yağmur değil. Ben Güney denizlerinde Hawaii'de fırtınada uyurdum. Tüm o ıslak dönemde Atlantis'te kaldım. Şimdi bu yağmur küçücük yavru mu yağmur? Endişelenmene gerek yok. Hadi okuluna git. İddiaya girerim ki bu yağmur fazla uzun sürmeyecek. Hadi bakalım şimdi marş marş doğru okula. Hadi yürü.
Oğlum.
Ne yapıyorsun sen? Ne yaptığını zannediyorsun?
Oscar baba.
Geri zekalı.
Komşu kavgaları bela gibi okula yayılıyordu.
Komik olan nedir?
Baban küçücük bir köpekten korunmak için bahçeye yüksek bir duvar yaptı mı gerçekten ha?
Bunun için mi gülüyordunuz?
Biz gerçekten gülmedik ki.
O kıkırdamaktı. Bunun gibi. <laughs>
Biliyorsun, babam senin köpeğin gelip çimenliği kazmasın diye yapmadı o duvarı.
Babam bizim arazimiz olduğunu söyledi.
Babam da köpeğin kadar budala.
Benim köpeğim senin tüm ailenden daha zeki.
Benim ailem senin köpeğinden zekidir.
Bu onu etkiledi Louie.
Bu doğru.
Hadi bakalım göster kendini.
En iyi vuruşunu göster bakalım.
Dikkat dikkat! Sel yüzünden okul bugün tatil edilmiştir. Lütfen çabuk ve düzgün bir şekilde dışarı çıkın.
Artık aile şerefimizi bir başka gün koruyacaktım. Yağmur nehrin taşmasına ve bütün kasabanın sular altında kalmasına sebep olmuştu. Eyalet yardım edeceğini açıkladı ve biz daha da mutlu olduk. Bir hafta okul yoktu. Baharın ortasında yılbaşı tatili gibi bir şey. Bizim küçük kasabamız kocaman bir göl olmuştu. Caddede sel altındaydı. Kısaca her yeri su basmıştı.
Hey baba, ne yapıyorsun?
Televizyon yine sizi aptallaştırmış.
Oy oy.
En uzun günü seyretmeye çalışıyorum. Sel kanallar içinde bulabildiğim tek şey. Şuna bak. Sel, sel. Sel, sel, sel neler oluyor?
Her yerde sel var baba.
Sen neden söz ediyorsun? Dışarıda sel yok. Dük şimdi verir.
Yukarı gel baba.
Neden gelecekmişim?
Sana bir şey göstermek istiyorum. Bak. Duvarın seli geride tutuyor.
Peki sen... Tabii bunun için yapmıştım ben onu.
Bahçeyi Jenson'ın köpeğinden koymak için yaptığını sanıyordum.
Ben duvarı yaptığım zaman niçin yaptığımı biliyordum. Ordudayken suyu yönlendirmek için öğretmişlerdi. Aynı tekniği Alabama nehrini yönlendirirken de kullanmıştım ya.
Ne nehri?
Aklımda Mississippi olarak kalmış olabilir.
Hey baba. Bu kesinlikle ulusal bir savunma. İddiaya girerim ki senden suya dayanıklı duvar yapımını öğretmeni isteyeceklerdi.
Merhaba Andy.
Kozmetik ürünlerimi pazarlıyorsun. Karın güzellik salonuna gidiyor. Güzel bir çanta. Bu nedir peki?
Ha, onlar Wilson'lar, komşularımız, içeri girin. Evlerini su bastı. Bizimle kalmaları için ben davet ettim.
Ben neye benziyorum sence ha?
Hı.
Tamam hadi gidelim.
Teşekkür ederim.
Adımlarına dikkat et. Dikkat.
Merhaba komşum.
Yansınlar.
Aa, içeri gelin. Hepiniz hoş geldiniz.
Umarım bizi rehin alan o yeşil jöleli pastadan getirmemişsinizdir. Aa, teşekkür ederim. Ne kadar naziksiniz.
Aa, jöleli pasta. Çok düşüncelisiniz.
Pasta nefret ediyorum bu.
Aa, siz de mi jöleli pasta getirdiniz? Ne kadar iyi ettiniz.
E buyurun.
Daha sonraki saatlerde akıntı kapımıza ıslak komşular bırakmaya devam etti.
Buyurun.
Her aile sel yüzünden perişan olmuştu. Annem de herkesi bizimle kalmaya davet etmişti.
Tatlı patates. Kim tatlı patates ister bakalım?
Ben biraz alacağım.
Şu işe bak be. Çıksana dışarı, insanlar bekleşiyor. Odaları kiraya vermeye başlayacağım.
Andy, yardımsever ol lütfen.
Bir tanesine izin verdim mi hepsi birden üşüşüyorlar.
Çok garip. Kimler eksik biliyor musun?
Hiç kimse, hiç kimse eksik değil. Herkes burada. Bütün komşular burada.
Jensen'lar. Çok endişeleniyorum. Onları biri kontrol etsin.
Biri mi?
Andy?
Louie.
Tommy!
Beni unuttun, tamam mı?
Hadi Louie, ellerinle destek yap.
Tamam yapıyorum baba.
Ayaklarınla da destek yap.
Dikkatli olun, adımlarınıza dikkat edin. Çok kaygandır.
Snickers! Snickers! Neredesin oğlum? Snickers!
Hey Jason! Çatıda ne yapıyorsun?
Güneşleniyoruz.
Bizim eve neden gelmiyorsunuz?
Sanmıyorum. Biz böyle çok rahatız.
Ee, ama yağmur yağıyor.
Sonuna kadar dayanacağız. Nasıl olsa birazdan hava açar.
Bu işe bak be. Jason bu hava açmaz, bu bir sel. İncil'i okumadın mı? Biri topraktan, diğeri denizden. Bu yaratılışın ta kendisi.
Yok hayır, biz yararlanmak istemiyoruz. Ama yine de çok teşekkür ederiz.
Bu herif çıldırmış. Evli olmasına rağmen doğal felaketin ne olduğunu bilmiyor.
Oh, Andy.
Şimdiye kadar böylesine dik başlı birisiyle karşılaştığımı hatırlamıyorum. Jensen yeterince güneşlendin mi?
Ee, belki birkaç dakikalığına girebiliriz.
Islak bir komşudan daha kötü bir şey olamaz.
İnatçı ümidini kesti ha.
Louie, neden Scott'a kuru giyecekler vermiyorsun?
Bu sabah için özür dileyim. Hani biliyorsun ya okuldaki atışma takışma.
Biz niçin kavga ediyorduk?
Hatırlamıyorum.
Ben de. Arkadaş mıyız?
Arkadaşız. Hadi gidip köpeğini bulalım senin.
Bunu nasıl yapacağız? Dışarıda sel var. Sandalın var mı?
Dalga mı geçiyorsun? Bütün sandallar benim.
La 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 la. Dünyadaki bütün askerler bunu yaparlar.
İşte burada Shirley, bununla kullanabilirsin bir havlu ve güzel bir bornoz.
Hey! Kimin fikriydi bu? İnanamıyorum, kıtlık başladı sanki. Ah.
Aa, orada bir şey gördüm.
Johnson'ların kedisi Cinci. Yakala onu.
Yakaladım. Bak orada.
Wilson'ların kaplumbağası o.
Acele et Louie.
Tamam, etrafında bir tur daha dolaşalım.
Yakaladım.
Kendimi Ziegfeld şovunda gibi hissediyorum. Bundan sonra Milton Berle'ü seyredeceğim.
Çok uzun duş yaptın Anderson. Bize de sıcak su kaldı mı?
Biraz tatlı ister misin?
Ah! Aman tanrım. Her şey normale döndüğü zaman çok mutlu olacağım.
Ne oldu hayatım, uyuyamadın mı?
Uyuyacak yer bulamadım ki. Birileri benim yatağımda uyuyor. Birileri ise banyoda. Kimsenin benim lapamı yemediğine şaşırıyorum. Hayret bir şey.
Senin için bir yer var tatlım, bak.
Dolap mı? Neyim ben? Biberli kuru fasulye konservesi mi?
Snickers! Snickers!
Eğil kaplumbağa, aşağı eğil. Önümü göremiyorum.
İşte orada. Yakaladım. Buraya gel Snickers.
E şunu da al, şunu da dikkat et. Evde olmak ne kadar güzel değil mi?
Aa,
Hadi yavaş yavaş dikkat. Ay, ay ne oluyor?
baban nerede Louie?
Baba uyan.
Ne? Aa, ne yapıyorsun? Sana kaç kere söyledim ütü tahtasının üstünde uyuyan birini böyle aniden uyandırma diye.
Duay baba, su kaçıyor. Ne yapacağını biliyorsun değil mi baba?
Aa, evet evet ne yapacağımı biliyorum. Hadi bakalım kapçılar, güneş doğdu. Poponuzu kaldırın, yola çıkma zamanı. Gemi batıyor. Nuh peygamberle vedalaşın. on beş dakika sonra Anderson Gölü'nde yüzüyor olabilirsiniz.
Ve muhteşem bir şey gerçekleşti. Daha yüksek bir yere çıkmak yerine.
Hadi gidelim. Önde kadınlar ve çocuklar. Hey, ne yapıyorsunuz siz?
Herkes kalmayı tercih etti.
Hey Anderson, küreğin var mı? Bir koşu Wilson'lardan alıversene.
Herkes yağmurun altında dışarı çıkmış, babamın duvarını sağlamlaştırmaya çalışıyordu.
Bu pek işe yaramıyor baba.
Daha dayanıklı bir şeye ihtiyacımız var. Beton gibi, çimento gibi bir şey.
Tatlı patates isteyen.
İşte bu. Şu tatlı patatesleri bana ver bakayım bebeğim.
Aa, acıktın mı hayatım?
<laughs>
Hmm, keşke biraz daha nişasta koysaydım.
Evet, işe yaradı. İşe yaradı. Dinleyin. Çözüm tatlı patateslerde. Duydunuz mu? Tatlı patatesler.
Hmm.
Evet, Louie git dağıt. Daha var mı hayatım? Vardır, hadi var.
Pekala, galiba biraz daha var. Tabii çoğu da Bodrum'da. Aa.
Uzun bir geceydi ama buna değdi doğrusu.
Louie! Louie! Kalk!
Hı? Ne?
Ne görüyorsun? <laughs> Zafer Louie, zafer! Bu seli iki şey sayesinde yendik. Annenin tatlı patatesleri ve benim mühendislik zekamla.
Bu harika baba. Uyumaya devam edebilir miyim?
Buna vakit yok Louie. Senden ne yapmanı istiyorum biliyor musun? Bir kova kap, birkaç sünger ve bir ton kağıt havlu bul. Dışarıda buluşalım. Hadi bakalım.
Ne yapıyoruz baba?
Geri ödeme zamanı.
Bizi almanız büyük bir incelikti.
Aa, bizim için de büyük bir zevkti. Yazın fırtına çıktığı zaman da gelebilirsiniz kalmaya.
<laughs> Kocanıza çok teşekkür edin bizim için.
Tabii ederim.
İyi gidelim hayatım. Eminim evde bizi büyük bir karışıklık bekliyordur. Şimdilik hoşça kalın. Anderson.
Neler oluyor?
Sadece küçük bir hoş geldin hediyesi Jensen. Patolog ol ister olma. Hissetmek zor değil.
<laughs> Evet, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil. E gidelim Louie. Yapacak işlerimiz var. Wilson'ların evi karma karışık. Ne de olsa onlar da komşumuz.
Hey, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sorun değil. Yarın okulda görüşürüz.
Bekleyin, sizinle geliyoruz.
Doğal felaketler komik şeyler. Komşulukları mahvedebiliyor. Ama aynı zamanda geri de getirebiliyor.
Tatlı patatesli sandviç isteyen var mı?
Tabii ki sellerin bile çözemediği esaslı anlaşmazlıklar da olacaktı.
<laughs> Oh, öldürecek bu beni, öldürecek bu beni. İşte komedi bu. <laughs> Hadi Jensen. Kostüm veya başka bir şey giydiğini biliyorum ama komik işte. Komedi komedidir Jensen. <laughs> Komedi kazandırır. Bize misafirliğe geldiği zamanki gibi davranmaya başladın yine. Bunun gibi bir şey unutamazsın. Çamurlaştım. Yüzümde kamuflaj gibi çamur vardı ve beni gülmekten deli etmişti. Bundan iyi ne olabilirdi?
Bana göre değil.
Ne demek bana göre değil? Benim bildiğim Bob Hope her zaman komik.
E, bana hitap etmiyor da.
Ne? Sen de bilirsin, sen bir patologsun. Siz patologlar hep aynısınız. Mizah anlayışınız yok sizin.
<laughs> Mizah anlayışım var. <laughs> Beni acayip eğlendiriyorsun. <laughs>
Cesetler komik mi sanıyorsun? Masada uzanmış bir adam komik mi? Sana komedi anlatayım. Bob Hope nasıldır? Komedi bir zamanlamadır. Ve o bunu hep yapıyor. Umarım öldüğüm zaman etrafımda olmazsın. Etrafımda dolaşıp beni dürtüklemeni istemiyorum. Hiç kimseyi istemiyorum. Hiç kimseyi. Louie, not et bunları. Öldüğüm zaman Jensen'ın patoloğum olmasını istemiyorum. Beni gerçek askerlerimin yanına gömün.